Aa, niye en başa döndü?
Gel arkadaşlar. Oynayacağız.
BamBam'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. P U B G Mobile'da kar kaplaması gelmiş arkadaşlar. Yeni Kukulkan, Kukulkan. Evet, Kukulkan. Kukulkan Kar doksan sekiz. Ne kadar da değişikmiş. Ama e, önce arkadaşlar şey yapacağız. E, beleş kutularımızı açacağız. Bu arada arkadaşlar yanımda kardeşim Berat var. E, yani o da yanımızda. Şimdi ilk bir beleşlerimiz var. Beleşlerimizi kıralım. Berat kır bak, başlayalım.
Ben burada ben bunda şanslıydım değil mi? Senin dediğin kıyafeti çıkarttım.
Evet. Hadi, hadi. Hadi.
Onu da ben çıkarttım.
Evet, arkadaşlar bunu da kutu açılımını yaptık. Onu da iyi butona koyarız. Gelmiyor. Bir tane açayım mı? Ya da boş ver ya.
Önce yapma ya.
Boş ver ya, boş ver. Ee, şimdi diğer kutularımızı da açalım.
Biliyoruz abi onu.
Yani. Şimdi arkadaşlar bu arada size bir haber vereyim. Ee, klanımıza gelmek isteyen herkes e, gelebilir. Ee, klanımıza gelirseniz sizlerle birlikte oyunlar oynayabiliriz, videolar çekebiliriz. Yani klanımızın ismi de bu, otuz beş İzmir otuz beş. Yani gelirseniz seviniriz. Neyse hadi yapmadan hemen kutularımızı açıp dur şuna bir tıklayalım. Burada on iki tane ben açıyorum şimdi. on iki tane.
Ne parçacık çıktı arkadaşlar değil mi? Parçacık çıkmadı mı çok ya?
Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı.
E dünya parçacık oldu.
<laughs>
<laughs> Görmüyor musun? Ama gerçekten parçacık oldu.
Bayağı verdi. Hemen açalım. Neyse Berat. Bunu da sen aç. Aç bakalım.
Klasik kanıtı ben atmıştım bir tane.
Geç diyebilirsin. Hadi bakalım, bakalım. Biz şanssız yiyeceğiz. Ne lan bunlar? Malzemeden şey çıkarttık sonra.
Çok saçma.
Ne verdik ki?
Bob'un adam maskesi diye. Bak şu.
Güzelmiş daha biraz.
Neye çıkartıyoruz oğlum biz? Başka sandığımız var mı? Yok.
Galiba yok da.
Hemen yapalım. Luck spin. Ve ilk anlamı, ilk Berat günün ilkini bir vurayım ben.
Yani.
Geç. Hiçbir şey çıkmayacak. Neyse.
Boya.
Şimdi Berat sen bir onlu yapıştır. Onlu onlu. Bekle dur. Evet kullan.
Açtım valla. İnşallah çok fazla boya vermez ya.
Arkadaşlar e, bu arada ne istediklerimizi size söyleyeceğiz bundan sonra. İş hep boya ver. Hep boya ver. Boya istiyoruz.
Evet, çok güzel, çok güzel.
Bir de dipçik istiyoruz.
Dipçik de ver. Tamam, boya verdi ama.
Tamam. Arkadaşlar ne istediğimizi söyleyeyim. Kıyafet arkadaşlar istiyoruz ama yani gerek de, çok da gerekli değil.
Gerek yok.
Karı istiyoruz. Arabayı beğendim. Araba istiyoruz. Yani kaskı beğenmedim. Siz güzel çıkarsa seviniriz.
Dip.
Burada çıkarsa seviniriz. Zaten bu yüz olunca gelecek.
Bir de e, ip, boyayla şey istiyoruz, dipçik.
Tamam ben de bir bunu vurayım. Sonra bir de sonra bir de onlu vurayım.
Neden altmış birler buluyorsun?
Bir de onlu.
Bu arada galiba bunda şansımız yok abicim.
Oo tamam.
Oo, kaskı verdi direkt.
Kaskı verdi. Berat şimdi sen de bir tekli yap, bir onlu. Hep böyle ilerleyeceğiz.
Hayır, sonra sen onunla açsan, sonra ben onunla açsam.
Boya.
Ben bir tane oyunu açayım mı?
Aç.
Açtım.
Geç, geç istersen geçebilirsin.
Aa, geçeyim.
Geçmeyeceğim.
Ya da geçince daha da şeyler veriyor.
Ya da geçme.
Ama o kadar senin de şansın vardı, benim yokmuş demek ki geçince.
Bunda geç. Hemen bitti.
Ya parçacık da boya veriyorum da parçacık da ver birazcık ama.
Bu ne lan? Biz sanırım hepsini premium'da kullandık.
Gerçekten mi? Abi şansı bu da varmış arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada fark ettiniz mi? Kaşif başlığı da burada çıkmıştı. Ne yazıyor?
Evet.
Ha bir.
Zehirli sis bombası. Zehirli sis bombası. Gerçekten zehirli mi ya?
İşte. Bu zehirli diş bombası. Sıra sende.
Ben direkt onu açacağım valla.
Evet abi direkt oldu.
Direkt oldu ha.
Bir de var ya bir daha bakıyorum.
Geçeyim mi?
Geçme geçme.
Geç geç, ben geçince çıktı her şey.
Ya bir yere
Bence sen açma.
neden niye arkadaşlar?
Hiçbir şey çıkmadı ya. Çok şanslısın Berat.
Ne şanssız ya.
Şanssız dedim, şanssız.
Ha tamam yanlış söyledim arkadaşlar. Dipçik vermiyor ya.
Abi dipçik vermedi hiç ya. Arkadaşlar biz bir ara e, e, yeni M on altı sandığı gelmişti, hatırlıyorsunuz.
Bir tane de U M P kandı açalım.
Böyle e, yükseltilebilir. Onda bir onu yapıştırmış, iki dipçik birden çıkmıştı.
Bu arada U M P'yi de açalım ha. Oradan belki kıyafet verir ya da dipçik falan verir.
Çantayı da aldık. Yani bir şey demiyorum bundan sonra.
Allah ben bunları açmak istemiyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar burada benim şansım yok. Değil mi yani?
Aa, niye en başa döndü?
Gel arkadaşlar. Hadi yes, yes, yes. Karı verecek demedim mi arkadaşlar?
Ee, arkadaşlar bir şey var bunda.
İki. Ne oldu ki?
Arkadaşlar hile yaptı demeyin çünkü yani bir şey diyeceğim, bir şey kesin bir şey var arkadaşlar. Ee, yani hile değil arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Kaskı verdi, bunu verdi, bunu verdi ve altmış beşte gitti bunu verdi.
Karı da verdi.
Nasıl böyle bir şey oldu?
Ama arkadaşlar.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Babam bitecek şu anda.
Arkadaşlar iki yüz de veriyordu ama kaçta verdi ya? Abi onu açalım lan. Açalım açalım. Ben de arkadaşlar bir birler. Geç. Arkadaşlar ya. Kuru altmış beşte verdi. iki yüz de vermesi lazımdı arkadaşlar. iki yüz de vermesi lazımdı ama kaçta verdi ya. Çok şanslıyız. İlk leveli bile böyle güzel. Bir Arkadaşlar buggy de çıksaydı güzel olacaktı ya. Buggy de çıksaydı güzel olacaktı arkadaşlar.
Sen bir tane tekli açtın değil mi? Ne çıktı? Ne çıktı? Ya bir söyle.
Yine aynı şey kas. Evet, iki tane kas. Hayır. Boya verdi, boya.
Arkadaşlar ee, şey karımızı çıkarttık. Hatta hemen bakalım. Karımız. Oo arkadaşlar öldürme efektine getir getirelim hemen istiyorsunuz.
Getirelim.
Öldürme ve öldürme efekti.
Peki.
Dın dın dın.
Açıl.
Heh. Arkadaşlar karımız çıktı. Arkadaşlar bunu ben Lucky Spin'e harcamayacağım. Yani burada tek arabayla bu kaldı. Onlar da gelseydi güzel olurdu ama yani burada dipçik çıkma olasılığı çok az. Ama burada da boya çıkma olasılığı çok fazla. Ee, bizim
Bence O M P'de cipsi çıkacak.
arkadaşlar E M P'mizin dolmasına çok az kaldı. Hem burada dipçik ile boya çıkması çok iyi.
Evet. Evet.
Hem dipçik kolay çıkıyor hem de burada kıyafetimiz eksik bizim. Onu tamamlarız diye düşündüm ben. Öyle yapalım değil mi bence?
Açayım mı?
Öyle yapalım ya. Evet değil mi Berat?
Evet evet.
İlk bir teklimizi yapıştıralım.
Zaten iki gün kalmış. Belki kıyafet çıkartırız. Değil mi?
Geç. Berat şimdi sen bir tekli yapıştır. Ya da ben tekli yapıştırayım. Sen bunu aç.
Tamam.
Tamam sen onu aç.
Açıldı mı?
Yani hiçbir şey çıkmayacak. Evet.
Biliyoruz, o yüzden de açıyoruz.
Aç. Hadi bakalım ne çıkacak.
Ben hiç açmadım bunu, o yüzden açıyorum.
Dipçik.
Arkadaşlar U M P çıkınca dipçiye dönüyor. Neden? Çünkü U M P'de dipçi veriyor.
Evet çünkü bizde O M P var. Berat şimdi onluları vurmaya başla. İlk onları vur.
Bak telefon çalıyor.
Bu da ondan çok şey çıkıyor ya. Bir daha da U M P verirse yok.
Hadi.
Bir tane de ben, bir tane de ben açayım mı? Aa çıktı. Ek <laughs> Yüksek gelişimin şerefine.
İşte bu be. İşte bu.
Eksiği bir çıkardınız. Bence e, şey yapın ya.
Çanta bir daha çıktı.
Paralar harcamayın lan.
Baba.
Dursun kenarda, yarın bir gün harcarız.
<laughs>
Kaç para kaldı?
Baba.
Çok var mı?
İyi ki açmışım ha. Direkt verdi. Ondan direkt açtım verdi.
Ama şey yok değil mi?
Gönder ya.
Di, di, dipçik yok değil mi?
Abi işte bu be. Yani.
Kar doksan sekiz.
Bu bir level yükselttik.
Bir level. Şu an kaç tane lazım?
Evet.
dört tane lazım.
Ee, evet.
Yo.
Yok.
Ama yine de kıyafete
yedi.
Yo yedi, yedi tane lazım.
giy. Giy.
Bak sen bugün üç bin değil on üç bin harca yedi tane dipçik çıkaramazsın. En fazla iki tane daha çıkarırsın.
Sonunda istediğim şey çıktı arkadaş.
İsim olayını nasıl yapsak ya?
Ben çıkarttım arkadaşlar ama. O çıkartmadı.
Nasıl yapsak? Var mı aklınızda bir şey?
Buna niye geçemiyorum ben?
Heh. Arkadaşlar bunu çıkartmak ben çok istiyordum ve iyi çok tatlılar. Ay, çok tatlı.
Bir de U M P'yi de giy. U M P'yi de giy.
Evet, U M P'yi de giyelim.
Onu unutmuşsun.
Setimizi yapmayı başardık be. Şunu giy. Arkamızda çantamız var mı? Yok. Çantamızı da giyelim.
Hayır. Bir çantayı. Bu çanta çıkmıştı. Bundan iki tane çıkmış.
O çantayı beğenmedim. Abi.
Bir tanesini
Seti tamamladık. Çok güzel duruyor ya.
ya, sanki bir oyuncaklar için değil mi?
Hı hı. Artık yani çok şirin duruyor. Bu yüzden arkadaşlar bu parayı yani kenarda bırakacağız. Yeni bir kutu açılımı falan çıkınca yani onu harcayacağız. Çünkü e, Lucky Spin'de şey yani yedi tane dipçik istiyor bunu yükseltmek için ve yedi tane altı tane istiyor ve altı tane de çıkartamayacağımı biliyorum. Yeni bir sandık geldiğinde e, şu biliyorsunuz ki E M P kaç gün sonra gidecek? iki gün kalmış. Hani bir hafta falan sonra yeni gelince sekiz bin yüz ekleriz. Çıkartabiliriz bu dipçiyi yani bayağı bir. Yükseltebiliriz. Yani benim düşüncem bu. Hem kıyafeti de setimizi de tamamlamayı başardık.
Bu arada arkadaşlar benim sayemde çıkarttı.
Yani burada evet E M P'de Berat, burada Berat daha şanslı. E, Lucky Spin'de de ben şanslıyım yani. Bunu gittim altmış beşte çıkartmayı da başardım yani. Bu da bir başarım. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu parayı bir bırakacağız yani. Yeni bir sandık gelince sekiz bin yüz ekleyip on bir bini aşacağız. Bu dipçiyi de yedi tane çıkartıp alacağız yani altı tane. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Şurada ortada bakın, ortada ortada bakın tam ortada kanalın logosu var. Oraya iz, izleyebilirsiniz. Oraya dokunup izleyebilirsiniz. Şurada bakın nerede ya? Biraz sen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Şu ikisinden birinde oynatma listesi olacak. Tüm kutu açılımı oyna, P U B G Mobile oynatma listesi olacak. Şu diğerinde de e, E M P sandık şeyi olacak. Ona da izlersiniz. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Var mı?